Birinci günü beraber yattık. Yattıktan sonra kalktı sabah. Baktım seranın içinde köpekler vardı kalabalık. Onların peşine takıldı gitti. Gitti, gitti, çok gidiş bir daha gelmedi.
Versin.
Onların inşallah haber versinler. Düzce Gölyaka Sapağı mevkiinde kayboldu. Ben de senin o haberlere bakıp bakıp ağlıyoruz yani peşinden. Ne yapalım? Ya. Şimdi senin yaptığın haberde ben fazla böyle marifetlerini falan anlatmadım.
Evet.
Onun bir marifetlerini anlatsam köpeği burada bile çalardı.
Evet.
Onun daha ne marifetleri vardı, ben fazla şey yapmadım, üstüne gitmedim yani. Her yeri çekmişsin sen, güzel. Tamam güzel de. Şimdi ben bak, ben motora binerim.
Evet.
Motora hemen atlar üstüne. Hemen gideceğiz zaten. Ondan yemek yiyeyim. Bak şimdi yemek yerken o da bir öğün veriyorum şimdi. O bitirir onu. Vev, vev yapar.
Evet.
Ondan sonra yine bir yudum veririm. Yine ben yemeğimi yerim. Yine seslenir. Böyle yedikçe böyle. Yani ta yani aklına gelmeyecek marifetleri var ama işte onları gösteremedik geçen hafta.
Evet.
Onları gösterseydim iyiydi. Ya çaldılar ya da boğuldular köpeğe, bakacağız bakalım işte. Araştırıyoruz. Çok masraf ettim bak şu ana kadar aramadığım yer kalmadı. 4 günden beri geziyorum boyuna.
Evet.
Köpeği arıyorum. Yaktığım mazotun, yakıtın adı hesabı yok. Boş kaldı. Böyle bakıp bakıp duruyor.
Şöyle. Heh.
Tabii ki. Pasaportu bile var.
Evet. Gel oğlum. İyi. Hoş geldin. Gel.
Gel atla buraya. Atla buraya gel. Gel bak gel. Atla. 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 Atla buraya. Çık çık çık. Atla. Atla. Gel patileri bak. Geldi. Ver patileri. Gel. Hadi gidiyoruz. Azizim benim bu azizim.
Çok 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 çok.
Kaç paradan para?